Yine kağıt sıkıştırdı ya. Bu hafta kaçıncı bu?
Yardımcı olmamı ister misin?
E, bu makineden anlar mısın?
Bakalım. Bu modellerin kafası karışıyor zamanla.
<laughs> Hangimizin zamanla kafası karışmıyor ki?
Dene bakalım.
<laughs> Çalıştı. Sen yeni mi başladın? Daha önce karşılaşmamıştık sanırım.
Yok, karşılaşmadık. Karşılaşsak zaten seni unutmazdım.
<laughs>
Eylül, Sude Hanım seni çağırıyor.
Aa, tamam. <clears throat> E, tanıştığımıza sevindim. Görüşürüz.
Görüşürüz.
<laughs> E, görüşürüz.
Eylül iyi bir kız. Yani öyle sen burada iki gün gönül eğlendireceksin diye kızın kalbini kırmasına gerek yok.
Bu yorumlarını Ferit duymasın istersen. Sonra beni kıskandığını falan düşünür. Maazallah.
Zevzek.